Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde ismi tafdil konusuna dersimizde devam ediyoruz. Hepinize ben başarılar diliyorum. Şimdi ismi tafdil yapılan bir notumuz var arkadaşlar. Bu da önemlidir ve cümlelerde bu dersin anlatacağımız bu konuyu Arapça metinlerde çok görüyoruz. O yüzden önemlidir ve dikkatinizi vermenizi ben istiyorum. Şimdi ismi tafdili yapılan kelimelerin şunu söyleyelim. Sülasi mücerret, malum, tam müsbet, çekimli, mutasarrıf çekimli dediğimiz ve manasının da mukayeseye elverişli fiillerden türeyen ve türeyen olması gerekir arkadaşlar. Aslında hangi fiillerin ismi tafdilinin yapıldığının bilgisi var burada. O zaman o fiilimiz sülasi olacak bir. Mücerret olacak. Yani sülasi mücerret olacak. Malum olacak. Malum yapılı bir fiil. Tam olacak. Hocam nasıl malum yapılı derseniz şunu söyleyeyim. Bazı fiiller var Arapçada. Bunların sadece meçhulü kullanılır arkadaşlar. Zaman zaman karşılaşırsınız. Biraz da bu kastediliyor. Efendim tam olacak, müsbet olacak, olumlu bir anlam içerecek. Burada müsbet bunu söyleyelim. Tam da kâne ve kardeşleri mesela tam fiil değillerdir. Onları söylüyoruz burada. Çekimli olacak, çekimlenebilecek mazi, muzari, emir çekimi gibi olacak diyelim. Ve sıfatı müşebbehesi ef'al vezninde gelen kelimelerden olmayan sıfatlar. Şuraya kadar anladık ve bu fiillerin sıfatı hali ef'al vezninde olmayacak ya da olmaz şeklinde de bunu ifade edebiliriz. Çünkü ismi tafdil de bir sıfattır arkadaşlar. Ve eğer fiil ef'al vezninde sıfat ise mesela buna şey diyebiliriz. Ahmeru, asfaru gibi. Efendim o zaman karışır. Yani bu ismi tafdil miydi, sıfat mıydı? Bunlar olur. Sıfatının da sıfatı müşebbehisi de ef'al vezninde olmayacak şeklinde bunu ifade ediyoruz. Şimdi eğer bir fiil bu özellikleri taşımıyorsa ne olacak derseniz onun cevabında yine Arapçada bulmuşlar ya da Arapçada vardır arkadaşlar. O zaman bu özellikleri taşımayan kelimelerin diyelim ismi tafdilleri için eşeddü, ekberu ve ekseru ismi tafdilleri kullanılır ve bunlardan sonra da yapılmak istenen fiilin mastarı arkadaşlar getirilir ve o fiillerin ismi tafdilleri öyle yapılır ve bu mastar nekra ve mansup olarak daima bulunur. Nekra mansup olması temyiz olmasıyla aslında alakalıdır. İsmi tafdilin temyizdir. Onu söyleyelim. Şimdi Tabi temyiz konusu sarfın değil de nahvin bir konusudur. Onu da orada görürsünüz ya da görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar bir örneğimize bakalım. Bakın biraz da büyütelim. İstanbul, İstanbul ekseru izdihamen min Ankara. İstanbul Ankara'dan daha kalabalıktır şeklinde gördük arkadaşlar. Evet, burada izdiham değil de izdiham olacak, nokta fazla olmuş, onu ifade edelim arkadaşlar. İstanbul kalabalık bakımından daha çoktur min Ankara. Ben böyle bir kelime anlamı üzerinden tercüme yaptım ama böyle demeyeceğiz tabii Türkçe aktarırken. İstanbul Ankara'dan daha kalabalıktır. Bakın bu eksera daha sözcüğünü daha Türkçedeki sözcüğüne karşılık gelecek şekilde tercümemizi yaptık ya da anladık. Bir kez daha söyleyelim. Bakın İstanbul şey olarak kelime anlamı anlam anlam gidelim. Kırık tercüme olarak İstanbul ekseru izdihamen daha çoktur. İzdihamen kalabalık bakımından min Ankara Ankara'dan. Yani İstanbul Ankara'dan daha kalabalıktır anlamına geldi. Bakın burada da görelim bunu. Bakın burada eşeddü, ekberu ve ekseri. Bunlar haliyle efendim yine ismi tafdildir. Hadihil verdetu. Bu gül eşeddü humreten daha şiddetlidir. Kırmızılık bakımından min tilkel verdati şu çiçekten ya da bu gülden dedik. Verdeye çiçek ya da gül diyebilirsiniz. Evet. Eşeddü humreten daha kırmızı olarak çeviriyoruz arkadaşlar. O zaman bu çiçek şu çiçekten daha kırmızıdır şeklinde yapıyoruz. Ve geliniz örneklerimize bakalım. Bakın İbiyazza beyaz oldu demek arkadaşlar ya da beyazlaştı demek. Beyazın bunun mastarı beyazdır. Bakın ekseru beyazen daha beyaz anlamını verdik. Devam ediyoruz. Hamura kırmızı oldu. Humreten kırmızılık, ekseru humreten daha kırmızı. Daha çok kırmızı diyebilirsiniz. Efendim. Amene iman etti. İmanın inanmak, iman etmek, kabul etmek, ekser imanen daha inançlı anlamını verdik arkadaşlar. Bir ismi tafdil yaptık. İman kelimesi ifade babından malumunuz. İstağfera af diledi, bağışlanma diledi. İstiğfarun af dilemek, bağışlama dilemek anlamındadır. Tabi şurada istiğfar olacaktı arkadaşlar. Ekseru istiğfaran daha çok af dileyen, daha çok bağışlanma dileyen anlamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi burada bize demiş ki efendim uygulama örnekleri var. Bu örnekleri siz ne yapınız demiş, yapınız demiş. Biz de onları yaptık. Bakalım. Semura arkadaşlar bu da Esmer oldu anlamına gelir. Ekseru, şimdi bunun tabi burada mastar bilmek önemlidir. Ya da bilmediğiniz zaman da gidip sözlüğe bakabilirsiniz sözcüklerin. Bunun çift mastarı var. Bu tabii arkadaşlar mastarlar bir tane değil. Bazen bir kelimenin, fiilin bir mastarı olabiliyor. Bazen bakıyorsunuz bir tane, iki tane, üç tane olabiliyor. Hatta sarih mastarlar olarak söyleyelim. Evet, baktık ve iki tane mastarını gördük. Semura, ekseru, sumraten ya da semaran dedik arkadaşlar. Gördünüz mü? Efendim daha esmer anlamı çıktı. Ekseri sumraten ya da semareten daha esmer anlamı çıkar. Biz ekseri yerine efendim eşeddü kullanabilir miyiz? Evet, kullanabilirdik. Aynı anlamı da verebiliriz arkadaşlar. Ama burada yine bizim tercihimiz, bakıyoruz Araplar hangisini daha çok tercih etmişse biz de onları tercih ediyoruz. Efendim safura sarı oldu demek. Ekserus bunun mastarı sumraten, ekseru sumraten daha sarı anlamında çıktı bakın. Buradan şöyle yapalım ve buradan sufratene lütfen dikkat edin. Ekseru sufraten oldu. Avice eğildi, yamuldu anlamı var arkadaşlar. Bunun mastarı avicen ya da ivecen şeklinde gelir. Efendim ekseru avecen ya da ivecen daha eğri, daha çok yamuk gibi, daha yamuk, daha eğri anlamı çıkıyor. Hadube kambur oldu demek. Efendim mastarı hadeben gelir. Ekseru hadeben ise daha kambur anlamını verir ismi tafdil olması itibariyle ya da ismi tafdilini böyle yapmış olduk. Devam ediyoruz. İçtehede çalıştı demek arkadaşlar. Bunu ne yapabiliriz? Mastarı içtihattır. Ekseri içtihaden dedik buraya biz arkadaşlar. Daha çalışkan anlamı çıkar. Şimdi ahsene iyilik yaptı, iyi davrandı anlamına gelir. Ekseri bunun mastarı ihsandır arkadaşlar. Ekseri ihsanen daha çok iyilik yapan anlamına gelir ya da daha iyi, çok efendim iyi davranan da anlamına gelir mi? Evet gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanımımız var Arapçada. Devam ediyoruz. Şu aradaki farklara bir dikkat ediniz demiş. Biz de bakalım. Şimdi beyazun beyaz demekti. Malumunuz ebyezu sıfat. Bu beyazun isim, ebyezu sıfat arkadaşlar. Bu da beyaz. Beyza'u bunun müennesi.
Hatırlayınız ahmeru hamra'uydu. Ekberu ef'alu fa'la'u gelmişti hatırlayın arkadaşlar. Bakın ebyezu ile beyza'u sıfattır. Ancak ebyezu müzekkerdir, beyza'u müennestir gördüğünüz gibi. Sevadun arkadaşlar siyahlık demek, siyah demek, esvetü siyah. Tabi bu sıfat anlamında siyahtır. Sevda'u arkadaşlar baktığımız zaman bunun da müennes, esvedün müennes olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim buraya. Kebirun büyük, ekberun ismi tafdil. Daha büyük, kübra bu da daha büyük. Ekberunun müennesidir kübra. Devam ediyoruz. Sagir küçüktür sıfat değil mi? Asgaru daha efendim küçük. Suğra daha küçük. Asgaru ile suğra ya da ekberu ile kübran anlamı aynı. Birisi müzekkerdir. Ekberu, asgaru ya efalü vezninde müzekkerdir. Kübra, suğra, fu'la vezninde müennestir arkadaşlar. Onu ifade etmiş ve bu sıfatların zaten ismi tafdil üstünlük derecesini bildirir. Kebir, ekber arasındaki farkı da anlam itibariyle de görmüş olduk. Şimdi bize bir örnek vermiş. Not aslında. Nottur bunu. Not olarak kabul edelim konuya dair. Bakalım inceleyelim arkadaşlar. Aşağıda tabloda ismi tafdil ile aynı vezinde gelen diğer bazı sigalardan örnekler verilmiştir. Aralarındaki benzerliğe dikkat ederek Türkçe'ye çeviriniz demiş bizden. Çevirelim değerli arkadaşlar. Bismillah. Entum alem emillahu. Bakın. Entüm sizler mi alemu daha iyi bilirsiniz. Emillahu yoksa Allah mı? Gördünüz mü? Burada alemu bir ismi tafdildir. Zaten ismi tafdil olduğunu söylemeye. Devam ediyoruz. Ene alemu ve ente la ta'lemu. Ene alemu ben bilirim ve ente la ta'lemu. Sen bilmezsin anlamındadır. Burada alemu bakın iki tane alemu var. Burada alem muzari fiildir arkadaşlar. Muzari fiilin nefsi mütekellim, müfret mütekellimidir. Ene sigasıdır. Alimedendir arkadaşlar. Alime fiilinden alemudur. Onu söyleyelim. Devam ediyoruz. Ekrame el veledü validehu. Ekrame ef'ale vezninde gördünüz mü? Arkadaşlar bu da ifal babından bir fiildir. Ekrame ikram etti. El veledü baba, çocuk el veledü validehu babasına. Çocuk babasına ikramda bulundu diyelim. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Ene ukrimu validi. Ene ben ukrimu ikram ederim. Validi babama. Bu da yine ifal veznindendir arkadaşlar. Ve ene sigasına ya da ene zamine uygun kullanımdır diyoruz. Ya da buna diğer klasik adıyla nefsi mütekellim vahdedir diyoruz arkadaşlar. Bakınız devam edelim. Hüve raculun o bir adamdır. Vecuhuhu onun yüzü ebyatu beyazdır.
O yüzü beyaz olan bir adamdır şeklinde burayı tercüme ederiz. Ve burada abyadı yine ef'alü veznindendir ama ismi tafdil değildir, sıfattır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ef'alü vezninin sıfat olarak kullanımını hatırlayınız arkadaşlar. Bunu da dikkatlerimize sunmuş kitap. Biz de sizlerin, bizlerin dikkatlerine sunuyoruz arkadaşlar. İsmi tafdil efendim öyle zor bir konu değil. Onu söyleyelim arkadaşlar. Sık sık da karşılaşırsınız. O yüzden de öğrenilmesi kolay konulardan biridir diye ben kabul ediyorum. Dersimiz arkadaşlar burada noktalıyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hepinize ben başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.